Oynayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Evet. Ben böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Yeni gelen balıklar için besliyorum. Arkadaşlar video çektiğim için e, çok donuyor olabilir. Çünkü Minecraft'ım donuyor. Evet arkadaşlar. Böyle bir yer yaptım. Şimdi nasıl e, suda nefes alabiliyorsun dersiniz. Özellik. Özellik derken e, komut değil. Bunu bilin ilk önce. İnşallah balıklarım kaçmaz da uğraşmam da. Söyleyeyim. Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma. Tamam. Evet arkadaşlar. Bunun sayesinde yaşayabiliyorum. Yani suda nefes alabiliyorum. Arkadaşlar na- nasıl mı yapacaksınız? İlk önce suya gideceksiniz. Sudan dışarıya çıkmayın çünkü işe yaramıyor sudan dışarıya çıkınca. Bu kadar yapacaksınız. Beş yapacaksınız. Beş tane blok koyacaksınız. Ama bu bloktan aynısı olmalı yoksa işe yaramıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bir daha beş, bir, iki, üç, dört, beş. Böyle yapıyorsunuz. Sonra ortaya e, çizgi koyuyorsunuz arkadaşlar. Tam buraya bir, beş tane tıklıyorsunuz. iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört ve beş. Bundan sonra yanları da yapıyorsunuz beş tane. Yaptıktan sonra e, geliyorsunuz. Buraya birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yanlış olmuş. Ama olur belki. Bir deneyelim. Olsun buraya. Bu bloktan koy koyuyorsunuz. Ondan sonra kanal diye bir şey var. Kanalı alıyorsunuz arkadaşlar. Üç tane yerleştiriyorsunuz. Evet. Bunun sayesinde da nefes alabiliyor.
Şöyle kırayım. Bunu kıramıyorsunuz arkadaşlar. Heh. Neyse. Güzeldi. Ben size sadece göstermek için arkadaşlar yaptım. Evet. Bakın çıkayım. Bitiyor. İneyim. Geri geliyor. Sonsuza kadar böyle arkadaşlar. Ama çok uzağa giderseniz yine bitebiliyor. Hemen kaçmaya çalışıyorlar ya. Evet arkadaşlar. Burası bitti. Burasını size gösterdim. Bir yer daha var. Oraya açayım. Yani o dünyayı açayım arkadaşlar. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Çok oyunculu diyeyim. Kapattım. Hadi git lan. Arkadaşlar burada ben kapattım. Geldi krizi patlattı. Yapamadım da. Hep unutuyorum. Kahramanıyım. Arkadaşlar ben köyün kahramanı. Yanımızda köy var. Köyün kahramanıyım. Arkadaşlar niye dersiniz? İlk önce ben yolu göstereceğim. Yol yaptık. Arkadaşlarla. Arkadaşlar yol yaptık. Şimdi size onu göstereceğim. Böyle bir tane yol yaptık.
Evet arkadaşlar, ben köyün kahramanı. Bakın. Köyün kahramanı diye yazıyor zaten. Arkadaşlar <clears throat> ben köyü yağmacılardan korudum. Yağmacıları öldürdüm. İşgal diyorlardı. Baskın yapmışlardı ve baskından kurtardım onları ve köyün kahramanı oldum. Köyün kahramanı ne işe yarıyor dersiniz. Şimdi elime bir tane zümrüt alayım. Köylüye bakın. otuz altıdan yirmi altıya düşürdüler. Çünkü e, köyün kahramanı olduğum için indirim yapıyorlar bana. Arkadaşlar. Evet. Böyle. Bu bütün köylerde geçerli. Yani sadece bu köyde geçerli bu. E, bütün köylerde bunu yapabilirsiniz baskın olursa. Köyün kahramanı olabilirsiniz. Ama olmayanlar varsa hiç. Ben de daha bugün oldum. Bu, bu köye golemler koydum. Bir daha uğraşmayayım diye. Ve neredeyse yağmacıların yeri. Bir ileriye gideyim. Çok hızlıyım. <clears throat> Arkadaşlar ilk önce yağmacılar tam buradan başladı, geldiler. Ondan sonra geldiler bir kez bu aşağıya. Ondan sonra bir daha hep buraya gelmeye başladılar. Demek ki buralarda bir yerlerde yağmacı yeri var. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Galiba yok. Ama nasıl geldiğini bilmiyorum ya. Şöyle bir dürbünün ne kadar uzaktayız. Yani ağacı çarpacağım. Ama şöyle bir gözetleyeyim. Arkadaşlar bu arada daha yakın göstermesi için ben taktiğini biliyorum. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra videolar diyorsunuz. F O V yazıyor. F O V'u sıfıra indirin. Evet arkadaşlar. Daha yakın oldu. Bakın.
Görebiliyorsunuz. Böyle bir de fova arttırayım bak. Bakın görümcesiniz. Fovu sona ayarladım. Yine görüyorsunuz ama yukarıda çalışma var arkadaşlar. Sesim birazcık kötü geliyor olabilir. Bakın arkadaşlar, daha geriden gözüküyor. Ve böyle bakın. Bir de e, böyle bakın. Dur fovu düşüreyim. Bir de böyle bakın. İşte arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.